Of! Çok ses bu ya.
Bambaşka baba be.
Aslında tam ses bu değil. Rahatsızlık vermemek için sonuna kadar açmadım. Sadece iki kolonla aldığımız verimi siz de gördünüz. Zaten böylesi bir eve daha zayıf bir sistem düşünülemezdi. Özel bir tasarım ürünü olup elimizde sayılı adette bulunan bu sistemi sadece hatırı sayılır ve advanced düzeydeki müşterilerimize öneriyoruz.
Evet evet. Mobilyalarımıza güzel uydu. Değil mi Kudret?
Ya hadi kalk gidiyoruz, geç kaldık hanım kalk. Sen yukarıdan benim saatleri aldın mı?
Aldım aldım.
Kasanın anahtarını?
Onu da aldım.
Ya iyi. Çünkü senin bu akıllı oğlun onların parasını tutar kasadan öder. Para nasıl kazanılır bilmez ki, hiç hayatında çalıştı mı ki? Onun için her şey hayat lay lay lom. Ne lan bu koreke?
Sistem baba niye yani?
Kaç para bunlar?
Efendim sistemimiz karaoke kolonları, D J kabini ve projeksiyonla birlikte K D V hariç kırk beş bin dolardır.
Ne? kırk beş bin dolar mı? Lan kırk beş bin dolara ben şeker fabrikası kurarım pezevenk.
Ee, pezevenk derken?
Yani onlara o fiyatı veren pezevenge söylüyorum.